Selam. İlk video. Kurstan geldim. İşte saat 22.53 şu an. Güne erken başlasam da çok yorgun hissetmiyorum kendimi. Gençlik böyle bir şey. Kendimi çok tanıtmayacağım. Yani ismim lazım değil bence. Yani bilip bilmeniz çok bir şey değiştirmeyecek. Ama tabii sosyoekonomik durumu veya işte mesleki durumu falan söylersem en azından daha empati kurabilirsiniz. 23 yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim. Bu videoyu izleyecek pek çok kişi gibi. Yani ya lise ya üniversite öğrencisi olacak bunu izleyenler. Ki çoğunlukla üniversite öğrencisi olacak gibime geliyor. Şimdi konu da çok soğumadan, ben de çok soğumadan hani bu konu da bayağıdır benim kafamı kurcalayan bir konu olduğu için hani bunu aktarmak istedim. Yani bugün de artık tekrar bahsi geçince iyice tetiklendim. Yani bayağıdır kendi kendime düşündüğüm bir mevzu. Konu başlıktan da anlayabileceğiniz üzere yurt dışına gitmek, işte yurt dışında hayat kurmak, işte yurt dışında yaşama, efendime sana söyleyeyim. Veya yurt dışına kapağı atma. Artık ne derseniz yani bir sürü ismi var biliyorsunuz bunun. Şimdi burada benim kafamı kurcalayan birkaç şey var. Şimdi öncelikle kendi pozisyonumu anlatayım bu konuda. Şimdi insanların daha iyi bir hayat araması, başka ülkelere bu yüzden göç etmesi, ekonomik gerekçelerle çoğunlukla, bazı sosyal gerekçelerle veya bunu yapması normal. Yani bu hayatın kaçınılmaz bir gerçeği. İnsanların bunu talep etmesi de normal bana sorarsanız. Ama işte bu taleplerin gerçekçi olmadığı veya haddini aştığı bazı durumlar var. Şimdi özellikle yani kendi akranlarım, üniversiteli gençlere falan baktığım zaman hani ya bu konuda müthiş bir özgüven varmış gibi geliyor bana. Yani işte abi işte yurt dışına kapağı atacağım. Abi işte burada ben daha fazla durmayacağım. Abi işte kurtulacağım falan. Şimdi birincisi yani oraya gidebileceğine dair, yani hemen gidebileceğine dair sorunsuz bir şekilde. Bu özgüvenin nereden geldiğini ben merak ediyorum. Onun dışında tabii ki hani meziyetleri olan eğitim yoluyla veya çalışma yoluyla gitmek isteyen insanlar var. Ama genellikle iş hayatında bulunmuş, profesyonel hayatta öyle ya da böyle bulunmuş insanların işte yurt dışına ben kapağı atacağım ve her şey iyi olacak gibi bir söylemde bulunduğunu ben çok görmüyorum. Ya bu birazcık olgunlaşma ve gerçekçilikle herhalde alakalı olsa gerek.
Şimdi ben üniversiteli gençler kısmına odaklanacağım. Şimdi birincisi, şimdi benim özgüvenim eksik ya başka insanların yersiz bir özgüveni var. Şimdi birincisi, yani bir ülkede, hani Türkiye'de bile işte buradan Ankara'dan işte Kayseri'ye taşınmak veya İstanbul'a taşınmak veya işte İzmir'e taşınmak. Hani bunlar bile, hani bir şehirden şehire yer değiştirmek bile büyük bir şey aslında. Ya tamam, müthiş büyük bir şey değil. Alışırsın, adapte olursun ama çevreni değiştireceksin, konumunu değiştireceksin. Belki sosyal, işte sosyoekonomik durumun da belki buna göre şekillenebilir, zannetmiyorum ama yani bunlar olabilir. Hani bu bile bir tek başına bir zahmetken hani insanların çok rahat bir biçimde hani işte ben X gelişmiş ülkesine hemen gideceğim. Yani gideceğim, işte hayat kuracağım. Orada zaten işte şu kadar euro. İşte genellikle bunlar Avrupa ülkeleri ya veya işte Amerika veya işte Amerika kıtası, Kuzey Amerika kıtasındaki iki ülke. İsmini söylemeyeyim hadi. Gizemli olsun. İşte burası ya. İşte para birimi değerli bir şeyde bir ekonomik sistemin içine gireceğim. İşte ben burada parayı çok iyi kazanacağım. Zaten hani orada zaten asgari ücretli de zaten çok iyi yaşıyor. E, işte rahat yaşıyor. Şimdi birincisi kesinlikle doğru olabilir. Ben buna itiraz etmiyorum. Yani kesinlikle Avrupa'daki bir insan minimum wage'de, yani asgari ücretle yaşayan bir insan Türkiye'den çok daha rahat insani şartlarda yaşıyor olabilir. Ama şartlar biraz da kıyasa bağlı. Ha, gerçi Avrupa'da çok sosyal uçurum yok. Biraz daha sosyal devlet falan ama şimdi birincisi belki oradaki asgari ücretle yaşayan insanlara da insanlar gariban gözüyle bakıyor yani. Hani sen aslında hani Türkiye'de ortalamayken veya vasatken sen orada asgari ücretli bile olsam razı olayım gibi bir psikolojiye giriyorsun. Bunun da belli başlı sebepleri var. Çok da haksız sebepler değil yani. Ama hani anlatmaya çalıştığım şey, madem bu kadar kolaysa, yani olay bir kere oraya gitmekle bitiyorsa geri gelenler niye geri geldi? İnsanlar niye bu kadar eğitim alıyorlar? Niye bu kadar kendilerini paralıyorlar? İnsanlar neden sürekli olarak bir beceri elde etmeye çalışıyor? Yani madem o kadar basitti. Yani o zaman herkes sadece yabancı dil öğrenseydi. Ondan sonra işte bir dil okuluna bir şeye kaydolup o veya bu yol. Nasıl olsa hani git, nasıl gidersen git, gittin mi zaten her şey yoluna giriyor ya. Hani madem öyleyse neden o zaman insanlar bu kadar üniversite okuyup meslek edinmeye veya işte mesleki becerilerini geliştirmeye çalışıyorlar ki? Yani demek ki öyle bir şey yok. Demek ki orada da bir sosyal bir yarış var. Orada da bir hiyerarşiyi tırmanmaya çalışıyorsun. Veya Türkiye'ye gelip burada çalışan bir sürü expat var. Yani yurt dışından gelip burada çalışan. Yani bu herhalde bizim ülkemizin de biraz aşağılık kompleksiyle alakalı bir durum olsa gerek. Hani Elbette ben de isterim. Yani belli bir süreliğine olsa. Kalıcı da olabilir. Hani ben asla gitmem gibi hamasi muhabbetlere girmeyeceğim burada. Ya ben de isterim deneyimlemek. İşte Avrupa'da 10 yıldır bulunmuyorum. Yani 11 yaşından beri, 12 yaşından, <laughs> 12 yıldır Avrupa'da bulunmuyorum yani. Şimdi bütün bunları toparlayacak olursak, yani bu kadar basit mi? Benim soracağım soru bu ve hani insanların hani hayatlarını buna endeksliyormuş gibi bir ruh halinde, psikolojide olmaları çok garip. Yani bir insanın ideali, bir insanın hayattan beklentisi gelişmiş ülkelerin bir tanesinin ekonomik sistemine dahil olmaktan ibaret olmamalı yani. Tamam, herkes çok büyük şeyler başarmak zorunda değil. Kimse bunu istemek zorunda da değil. Sadece salla başı al maaşı isteyen insanlar da olabilir ama hani sadece başka bir ülke, sadece gelişmiş bir ülkenin gelişmiş bir ekonomi parçası olmak istemek bana saçma geliyor. Yani bu yapılsa bile, hani bu istense bile bunun olmaması durumunda, yani bunun işte kısmet olmaması veya bunun başka imkanlar dolayısıyla olmaması durumunda insanların girdiği psikoloji veya depresyon da beni yani şoka uğratıyor. Yani bu kompleks neden? Ya işte X ülkeler bize vize vermiyor. Ya okey. Tamam, senin belki hayallerini gerçekleştirmendeki en büyük adımlardan birisi o. Ama olmuyorsa da burada sen ölmüyorsun ki abi. Yani diyelim ben şimdi burada oturuyorum. Şimdi ben Avrupa'ya gidemediğim zaman benim hayatım bitmedi. Her zaman gitme şansım var. Yani burada kalmış olmuyorum. Ha işte Euro'ya 100 olursa. E kardeşim, sen yeterince nitelikliysen. Tamam mı? Yeterince deneyimliysen. Her zaman dünyanın herhangi bir yerinde kendine bir pozisyon bulabilirsin. Yani hayatı insanlar sanki 20-30 yıl, 20 ve 30 yaşları arasındaki pencereyi hayatın tamamı bunu burada ne yaptıysak böyle kalacakmış gibi düşünüyor. Böyle bir şey bana sorarsan yok. Yani her zaman böyle bir şansın var. İkincisi, ya tabii ki şansını denersin. Yani derslerine çalışırsın. İşte mesleki eğitimini yaparsın. Deneyim kazanırsın. Kendini yetiştirirsin, gitmeye çalışırsın ama gidemeyince bu kadar kendini paralamak, hayatını buna endekslemek. Yani sanki oraya gidince her şey güzel olacak, her şey çözülecekmiş gibi. Hayır. Yani hayatta hiçbir zaman sorunlar çözülmez. Yani çözülür ama sen üst mertebeye çıktıkça daha üst problemlerle uğraşmış olursun. Bu iş böyledir. Yani sen oraya gittiğin zaman zannediyor musun ki sıkıntıların son bulacak? Veya Türkiye'de bir latte içiyorum. İşte bir Batı medeniyetinde 10 tane latte içtiğin zaman senin sıkıntıların kaybolacağını mı düşünüyorsun? Veya sadece bir otomobil veya hafta sonları gezebilmek veya sadece kayak yapabilmek veya bisiklet sürebilmek.
Veya sadece çok medeni bir toplumda yaşayıp herkesin herkese selam verdiği ve herkesin herkese güvendiği bir toplumda yaşamak senin sıkıntılarını yok edecek veya sana çok iyi gelecek mi zannediyorsun? Yani bu neye göre? Bu kafa nereden geliyor? Yani bu bence bu kolaya kaçmak. Yani ben kimseye tabii ülkenizde kalın, idealist olun, ülkenizi geliştirin falan demiyorum. Yani diyecek pozisyonda değilim. Yani benim tavsiyemi kim niye dinlesin yani? Dinleyecek olan dinler tabii. Yani bak yine ne diyeceğimi unuttum ya. Yani madem ki böyle düşünüyorsun, o zaman hani bu en huzurlu olduğu işte yani suç oranı olsun, ekonomik durumu olsun, sosyal durumu olsun, insanların birbirine güvenmesi olsun. En huzurlu ülkeler bu İskandinav ülkelerinden çok bahsediliyor değil mi? Yani o zaman Norveç'te intihar oranı niye bu kadar yüksek mesela? Yani demek ki hayatta aranacak cevap bu değil. Yani sorunun cevabı bu değil. Yani iyi bir ekonomik sistemin içine kendini entegre etmek, iyi bir sosyal sistemin içine, başka bir medeniyete, gelişmiş bir medeniyete kendini entegre etmek demek ki aranan cevap bu değil yani. Yani bunun biraz daha ötesinde düşünebilmemiz gerekiyor bence. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Yani olay bu kadar basit olmasa gerek. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve hani ya ben de giderim başvururum ama beni kabul etmezlerse X problem çıktı, Y problem çıktı, bana vize vermediler. O zaman da ben kendimi paralayacak ya da sürekli olarak kafamda bir Avrupa hayaliyle yaşamak zorunda değilim ki abi. Ya bunu neden kendime yapayım? Ve bence bu bizi de küçük düşüren bir şey. Yani işte abi gelişmiş ülkeler bize vize vermiyor. İşte abi sen nasıl vize aldın? İşte ben vize almak için bunu yaptım bilmem ne falan. Şimdi tabii itirazlar gelecek. İşte benim orada çok eğitim görmek istediğim bir yer var. İşte o X okuluna girmezsem olmayacak falan. Ya abi öyle değil işte. Yani hayatın zevki bence yani beklenilen şeyin üzerinde gitmek, kafanda kurduğun gibi gitmesinde değil zaten. Yani yoklardan var etmek veya kısıtlı imkanlarla bir şeyler yapabilmek veya imkanların varsa da yolculuktayken bir şeylere karar vermek veya bir yola girdikten sonra kervanın yolda düzülmesi. Aynı şeyi söyledim. Kusura bakma. Kusura bakmayın yani. Yani demek ki bence böyle. Ben böyle düşünüyorum. Ve diyelim ki ben X üniversitesinde Y bölümü okumak, master yapmak istiyorum. Peki oraya gittin. Onu okuduktan sonra orada tutunabileceğinin bir garantisi var mı? Direkt iş bulacaksın o alanda, bunun garantisi var mı? Yok. Geri gelme şansın var mı? Var. Şimdi bu ihtimaller varsa senin kendi ülkende başarılı olma ihtimalin de niye olmasın?
Anlatabiliyor muyum? Neden olmasın yani? Demek ki yani hayat bu kadar lineer böyle, yani hayatı böyle bir film gibi, böyle bir düz bir örüntü gibi düşünmemek gerekiyor. Yani neyin nereden çıkacağı, ne fırsatın nereden çıkabileceği veya senin istediğin ama senin için belki faydalı olmayacağı veya çok istemene rağmen bazı şeyleri kaybetmenin veya beklemediğin şeylerin olmasının tadına varmak. Bunların değerini anlamak. Biraz karışık oldu. Kusura bakmayın. Biraz daha büyük yani özetle biraz daha büyük resmi görebilmek, biraz daha detaylı düşünebilmek, biraz daha derinine gidebilmek. Yani bunları sorgulamak gerekmez mi? Yani ben bir Türk vatandaşı olarak işte X Avrupa ülkesi beni kabul etmedi abi, ne yapacağım ya? İşte vize vermiyorlar, işte o zaman başvurmalısın, şu zaman başvurmalısın, işte şunu göstermelisin, bunu göstermelisin. Dostum ne yapıyorsun? Yani ben onurlu bir yurttaşsam gideceğim. Elimden geleni yaparım. Çalıştığım kadar çalışırım, okulumu okurum, kendimi geliştiririm. Bakarım başvuru şartlarını karşılamaya çalışırım. Başvururum. Ondan sonra olursa olur. Olmazsa da kendi hayatıma devam ederim. Yani hani insanların sanki tek kurtuluş reçetesi buymuş gibi buna bu kadar teveccüh etmesi bir yandan, bir de gerçekten bu işi çok kolay zannedip hani doğru düzgün becerisi olmamasına rağmen, yani çok başarılı olmamasına rağmen olmayacak şeyleri söylemek. Yani oraya biz yurt dışına bir kapağı atalım da ondan sonra on numara her şey rahatlayacağım. Yani bunu düşünmek. Yani bu ikisinin arasında sıkışmamak gerekiyor bence. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bana katılan insanlar vardır. Yani düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Hatta benim söylediklerim aksine de bir şeyler yazarsanız hani empati kurmaya çalışabilirim. Bu şekilde. Görüşürüz.